Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir N F T videosu hazırladım. Bu video ücretsiz N F T çizebileceğimiz programlar hakkında. Size bazı e, programlar listeledim. Bunun da nedeni ulaşımı, erişimi çok kolay ve e, uygulamayı kullanması da çok basit olduğu için ve tamamen ücretsiz olan bu programlar ne işimize yarar, nasıl kullanırız? Bununla ilgili size bazı bilgiler vereceğim. E, hem bana soruluyor sen ne kullanıyorsun diye. Ben Photoshop kullanıyorum ve neden Photoshop'ta bu kadar çok ısrar ettiğimi zaten videonun sonunda anlatacağım. Ondan önce dediğim gibi edinilmesi kolay. Hepimizin basit bir şekilde kullanabileceğimiz bu programlardan başlayalım. Ee, herkesin zaten çoğu kişinin bildiği gibi pixelart sitesi. Burada çizim yapmak çok basit. Program da zaten çok basit gibi görüldüğü için fazla ilgi çekmiyor. Ama şurada sitede göstereyim ben size. Bayağı güzel işler çıkartılıyor arkadaşlar. Karakter çizimi olsun, farklı şeyler bakın. Burada mutlaka bununla incelemenizi tavsiye ediyorum. Adamlar neler yapmış, neler yapılıyor yani bu programla neler yapılabilir. Hem bu size bir fikir oluşturur. Ben programı size detaylı bir şekilde göstermeyeceğim. Çünkü nedeni diğer programları tanıtmak, fazla vakit almamak için sadece kısa bir şekilde gördüğünüz gibi bu zaten site içerisinde direkt çizebiliyorsun. Start dediğinde burada sana sayfayı oluştur diyor. Sayfanı oluşturuyorsun ve çizime başlıyorsun. Burada da zaten tools'lar var. Bu tools'larla ilgili mutlaka YouTube'da çizim videoları var arkadaşlar. Ben biraz inceledim. sekiz on dakika bir şey yani. Mutlaka izleyin. Es geçmeyin. Çünkü bu on dakika içerisinde buradaki tools'ları size öğretiyor, anlatıyor nasıl işlediğini. Zaten gerisi sizin hayal gücünüze ve yeteneğinize kalmış bir şey. Ve çizerek de çizerek çizerek daha çok kendinizi geliştiriyorsunuz. Ve ilk baştaki işlerinizden sonra yapmaya devam ettikçe daha güzel işler yapacağınızı düşünüyorum. Ee, dediğim gibi verebileceğim ilk site bu pixelart. Bunları zaten yorumda ben yazacağım açıklama kısmına bunların isimlerini. Siz de edinebilirsiniz. E, tabletiniz varsa tablette zaten çizim ayrı bir güzel oluyor. Kalem kullanıldığı için ben kullanmıyorum. Onun haricinde size gösterebileceğim ikinci ve benim en çok sevdiğim site Krita. Krita sitemiz de e, daha farklı, yani biraz daha profesyonele kayıyor ve ben de ileride kullanmayı düşünüyorum ve özellikle tabletiniz varsa ve tablet kaleminiz varsa harika çizimler ortaya çıkartabilirsiniz. Bunu da edinmesi çok kolay. Onu da göstereceğim size. Ondan önce bakın burada Krita ile yapılmış işlerin bazılarını gösteriyor. Bu Krita ile ilgili de e, Türkçe videolar var YouTube'da, eğitim videoları. Bunu da izleyerek öğrenebilirsiniz sisteminin nasıl çalıştığını. Burada zaten direkt Get Krita Now dediğinde basıyorsunuz ve size soruyor. Yani gereksinimlerini soruyor. Siz size uyanı seçip indiriyorsunuz. Mutlaka dediğim gibi bu siteyi de inceleyin ve Krita'da yapılan işleri bir görün. Animasyon, anime tarzı burada görmüş olduğunuz gibi çok güzel çizimler ortaya çıkıyor. Yani karakter çizimleri yapmayı seven özellikle kişilerin kullanmasını tavsiye ediyorum.
Onun haricinde size verebileceğim üçüncü bir program GIMP. Bu GIMP'i de indirmek çok kolay. Hemen buradan Download'a basıyorsunuz ve Download'a bastıktan sonra size soruyor. Siz de kendinize göre indiriyorsunuz. Bu GIMP de biraz daha detaylı. Dediğim gibi bunu da YouTube'dan videoları var. on beş yirmi dakika, bazıları on dakika. Yani onları da indirebilirsiniz, bak, izleyebilirsiniz. Bakın burada gösteriyor zaten nasıl indirileceği. Bayağı bir basit. Yani yapamadığınız bir şey olursa zaten buradan alırsınız ne yazdığını, Translate'ten çevirebilirsiniz. Güzel bir şekilde çeviriyor. Sıkıntı yaşamazsınız. Burada indirebileceğiniz yerler işte Windows için, Mac'ler için, işte yazıyor Linux için. Bunları da siz seçiyorsunuz. Bir sonraki göstereceğim program da Sketchbook zaten. Bunu çoğunuz biliyor. Bunu Google, e, Google'ın yapmış olduğu Play Store'dan alabilirsiniz. Bu telefon için daha çok kullanılıyor. Tabletler için de kullanabilirsiniz. Bunu edinebileceğiniz yerler dediğim gibi Google Play, telefonla eğer bilgisayarınız ya da tabletiniz yoksa telefon üzerinden de çizim yapabiliyorsunuz. Bu programın da güzel yanı o. Yani ona olanak sağlıyor. Bunun da dediğim gibi videoları mevcut YouTube'da. Bunların hepsini videolarını YouTube'da izleyerek siz de fikir edinebilirsiniz. Ee, dediğim gibi herkes illa bilgisayar ya da tabletten yapmak zorunda değil. Telefonla bile bunun ayarlarını yaptıktan sonra güzel düzgün bir çizim oluşturabilirsiniz. Onun haricinde göstereceğim başka bir program da e, Microsoft'un Paint üç D. Yani e, bu Paint üç D Windows onlarda yanlış hatırlamıyorsam zaten kendi içerisinde var. Yani ücretsiz bir şekilde var. Onun haricinden de gezginler nokta com'dan ulaşabilirsiniz ya da farklı sitelerden buna ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi videosu da var nasıl kullandığına dair. Bu programla ilgili söyleyeceğim şey, çizim haricinde alabileceğiniz fotoğrafları, resimleri kopyalayıp kesip yapıştırabiliyorsunuz. Onlardan klonlayabiliyorsunuz ve farklı farklı tasarımlar yapabiliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi. Bununla ilgili de mutlaka videoları izleyin arkadaşlar. Bayağı bir işinize yarayacak. Yani güzel çizimler ortaya çıkıyor. Güzel tasarımlar ortaya çıkıyor. Bunu sadece dediğim gibi N F T olarak görmeyin. Bu N F T olayından sonra artık dijital fotoğraflar, dijital videolar ve dijital sanatlar biraz daha artıyor. Yani artık herkes bu eserleri internet üzerinden almaya başlıyor ve benim düşüncem artık ileride büyük markalar bile bu dijital sanatçılardan eserlerini, ürünlerini alıp kendi ayakkabılarına, tişörtlerine veya yapmış oldukları şeylere basacaklar diye düşünüyorum. Yani bu sektör gelişmekte, yani daha çok da gelişmeye başladı. O yüzden hatta Photoshop da bunun farkına vardı. Gördüğünüz gibi artık her yerde, artık televizyonlarda bile Photoshop'un reklamlarını görmeye başlıyorsunuz. Ve bu tarz çizim programlarının e, hayatımıza daha çok girdiğini göreceksiniz. Çünkü artık kağıt kalemli insanların işi kalmadı. Her şey dijitalleşti. Size tavsiyem Bir yerden başlayıp kendinize uygun bir programı seçmeniz ve eğer yeteneğiniz ve hevesiniz varsa bu işe girmenizi tavsiye ediyorum. Sadece dediğim gibi N F T olarak bakmayın. İleride bunun ardılı bir sürü site çıkacak. Sadece kripto parayla alınmayan ya da Ethereum'la alınmayan farklı alternatifleri olan bir sürü program çıkacak. Siz de bu işin ucundan, yani bir yerden tutarsanız eğer ileride bunu ek bir meslek olarak, hatta ana meslek olarak kullanabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi sadece vakit harcıyoruz. Hiçbir para ve ücret harcamadan bir şeyler üretiyoruz ve bunu satmak için, uluslararası dünya çapında satmak için sitelere koyuyoruz. Yani bu çok ekstra artı ve güzel bir şey bizim için. Dediğim gibi gelecek buraya doğru kayıyor. Artık her şey dijitalleşmeye başladı ve dijital sanat artık ön plana çıkmaya başladı ve bu ileride bundan bir ya da iki sene sonra tavan yapmış olacak. Siz de şimdi başlasınız, bir iki sene içerisinde profesyonel bir sanatçı olabilirsiniz diye düşünüyorum. E, dediğim gibi ben Illustrator ve Photoshop kullanıyorum. Daha çok Photoshop kullanıyorum. Photoshop programı neden e, dediğim gibi ısrar ediyorum. Ücretli, bayağı bir yüksekli bir fiyatı var zaten, görmüşsünüzdür. Ama bunun crackli hallerini de internetten bulabilirsiniz. Ben şimdi size gösteremem bunu. Biraz araştırmanız gerekiyor. Photoshop'ta yapacaklarınızın, yapabileceklerinizin bir sınırı yok arkadaşlar. Bu yüzden Photoshop diyorum. Çünkü bir tasarım devi, yani program olarak gerçekten üst düzey bir program. Ha, onun haricinde zaten gene Adobe'un çıkarmış olduğu e, video ve üç D işler nasıl yapılıyor? Bununla ilgili de bazı programlar söyleyeyim. Eğer edinebiliyorsanız internet üzerinden edinebilirsiniz. üç D Max var arkadaşlar. Cinema dört D var. Zaten Cinema dört D bayağı bir üst seviye. Eğer ilginizi çekerse YouTube'dan videolarını izleyin. Adamların yaptığı işleri görün. Gerçekten şok olursunuz. Onun haricinde dediğim ZBrush var. Onda da tasarım yapılıyor. üç boyutlu işler yapılıyor. After Effects var. After Effects de bayağı bir e, ilginç bir program. Zaten reklamlar artık bu gördüğünüz dijital reklamlar, yani televizyonlarda da gördüğünüz reklamların çoğu Cinema dört D, işte After Effects ya da işte ZBrush ya da Photoshop'tan yapılan şeylerin hareketlendirilmesi. Önce üretiyorlar, ondan sonra e, Cinema dört D ya da üç D Max tarzı programlarda bunları işliyorlar ve karşımıza sunuyorlar. Dediğim gibi eğer üst seviyeye çıkmak istiyorsanız zaten Photoshop, Adobe, üç D Max tarzı programları kontrol edebilirsiniz. Ama onun haricinde ben bu tarz ikonlarla ya da böyle küçük çalışmalarla, karakter çizimleriyle başlamak istiyorum diyorsanız Krita ve diğer size gösterdiğim e, uygulamaları edinerek bir yerden başlayabilirsiniz. Umarım bu video işinize yaramıştır. Dediğim gibi N F T ve bu tarz dijital sanatla ilgili araştırmalarım devam ediyor. Güzel bilgiler, işinize yarayacak her bilgi geldiğinde sizle paylaşmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bana destek olmak için videomu beğenebilirsiniz, beni takip edebilirsiniz. Ee, bildirim kısmını açın çünkü güzel e, videolarla yeniden karşınıza çıkacağım. Farklı bir pazarlama taktiği araştırıyorum. Bir takipçimle konuştum. Sağ olsun bana güzel tavsiyeler verdi. Onunla ilgili, yani tam bir kesin çözüm değil ama onunla ilgili de bilgi geldiğinde onu da direkt size paylaşacağım araştırmalarım tamamlandığında, yani bir verim aldığımda. Dediğim gibi Bu programları edinin arkadaşlar ve bir yerden başlayın diyorum ben size. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.